500 kilosun diyor amına koyayım.
Ha, sen ne orospu evladı. Amına soktum ya sen. İki kat olmuşsun, iki kat amına kodumun çocuğu. Ha. Lan elini kaldırma, tombik elini siken dolma yaparım götüne sokarım ha.
Amına koyayım senin birader. Harbiden amına koyayım seni. Küfüre bak ya. Ben böyle küfür edemezdim.
Konuşma lan.
Dur ama bir dakika.
Konuşma lan yavşak. Konuşma lan yavşak. Amına kavşakta sikerim kavşakta. Yavşak. Konuşma.
<laughs> Tamam dur. Bak bir Cezayir'de konuşsun. Konuş birader.
Şimdi konuş. Şimdi konuş. Sana söz veriyorum. Konuş orospu çocuğu. Konuş. Konuş.
Bulut.
Evet.
Bulut.
Evet.
Oğlum ne böyle şeyler yapma. Nedir bu ya? Çocukça hareketler bunlar gerçekten. 2 dakika senden konuşmaya geldim ben. Açmışsın oradan bir dal.
Caz yapma, caz yapma lan yavşak. Amına koydum çocuğu.
<laughs> Bir dakika dur ya, bir dur.
Caz yapma. Söyleme.
Bir dur adam konuşsun, bir dur birader. Buyur.
Ben senden 2 dakika konuşmaya geldim mi?
Tamam, konu nedir?
Yanlış yaptım bunu, yanlış yaptım.
Konuş lan şişko.
Ya ben benim sorumluluğum altında bir durum geçmiyor farkındaysan. Ben küfür etmedim sana. Buyur.
Kapat o amına soktumun çocuğunu. Kimse onun anasını bacısını sikerim şimdi amına kodumun evladını.
Yo ben emirlerle hareket etmem.
Diyorsa gelsin abi.
Sen konuş. Konuşacağını konuş. Konu nedir?
Elini kaldırma lan yavşak. Amına koydum çocuğu.
Ya bir dur amına koyayım, bir dur. Orospunun evladı, bir küfür etme, dur bekle.
Sus senin ananı sikerim amına koydum paylaşırım.
Su amına koyarım senin bak, bir dur bekle.
Seni şişelerim kusarım şişelerim üstüne oturup sikerim seni bak.
Bekleyeceksin. İt gibi bekleyeceksin. İt gibi bekleyeceksin, bekle. Evet buyur Cezayir.
Orospu evladı.
<laughs> Hala küfür ediyor ya.
Konuşma, konuşma lan amına koydum çocuğu. Lan sikerim ha.
Seni amına koyarım bak bak senin amına koyarım, küfür etme, bekle. Dur.
Tamam hadi.
Buyur.
Kapatsana.
Ben sandım, şu kusura bakma kardeşim, lan bir de ben kıracağım sandım, ben ama kusura bakma kardeş, Allah.
Kusura bakma diyor bir de.
Yanlış yaptım ya. Kusura bakma kardeş, yanlış yaptım.
Senin kitabını
İstemeyerek siktim seni yani. İstemeyerek siktim seni. Kusura bakma.
Sen de orospu çocuğusun. İstemeden siktim diyor bir de. Dur, dur küfür etme, dur bekle. Bir adam konuşsun, dinlemek istiyorum. Konu ne şu an? Çok merak ettim. Dur. <laughs> Bekle. Konuş birader.
Konuş lan, Amına kodumun domatesi. Konuş.
Ya orospunun çocuğu bir sus. Herif konuşsun sus. Sus bir sus adam konuşsun sus. Konuş bir de bak.
Ama sus sus amına koyayım.
Tamam.
Sus amına.
<laughs>
Kapat. Kapat. Kapat şunu kapat. Şunu bir kapat da konuşacağım ya. Kapat şunu amına koyayım.
Dur bekle. Skype'ı bir kapatacağım harbiden. Küfür edip duruyor yavşak. Buyur. Kapattım daha küfür yemez.
Ya yalaka malaka diyorsun ya. Ya sikiyim anasını, kim o bacısını siktimin evladı ya.
Ne?
Kim o amına koyayım sövsün dur.
Ya sen şimdi küfüre başladın. Ne konuşacaksın kardeş? Sen konuşacağın konuyu bir söyle bakayım.
Ya beni ne kadar tanıyorsun da yalaka diyorsun sen Bulut? Kime yalakalık yapmışım onu da.
Valla iki muhabbetini gördüm.
E tamam ki.
Böyle hani sanki moderatöre yakın gibi davrandın. Onda o yüzden yalaka diyorum sana.
Amına koyayım biz senin banını açtırmaya çalışıyoruz. Bulut sen neyin peşindesin ya? Ziyatların miyatların banını açtırmaya çalışıyoruz.
Ya benim banım kalkmaz kardeş. Sen şu an olmayacak duaya amin diyorsun. Benim banım kalkmaz.
E kalkar kalkmaz biz uğraştık bundan mı yalaka olduk yani?
Uğraşmayın. Uğraşıyorsanız eğer uğraşmayın.
E bundan mı yalaka olduk yani?
Sen
Hayırdır sen?
yok yok. Sen bir dakika. Dur. Yanlış adamla mı konuşuyorum onu bir fark edemedim. Kafam güzel. Sen Mehmet abi Mehdi. Kral Mehdi. Kral Mehdi'nin sana laf eden adam değil misin?
Tamam. Kardeşim bak Kral Mehdi'nin yayında bulundum. Niye bulundum? Sen varsın diye bulundum. Hani iki kelam edeyim de.
Yok hayır hayır hayır. Skype görüşmesinde ya Bulut sen de kendini bir şey mi sanıyorsun falan filan.
Hayır.
Özür dilerim o zaman.
Hayır, hayır, hayır.
Ben yo tamam o zaman özür diliyorum.
Hayır.
Pardon pardon pardon.
Hayır.
Cezayirnikli bir tane adam geldi konuştu benimle. Vallahi billahi Cezayirnikli bir tane adam geldi konuştu benimle. Genç bir çocuktu aslında. Ben seni görünce birazcık şaşırdım.
Yok ben değil.
Özür diliyorum.
Ben değil.
Özür diliyorum. Ben bilmiyordum. Ben vallahi billahi bilmiyordum. Özür dilemeyi bilirim. Ama hani ben sen sandım. Birisi Kral Mehdi Skype'a aldı beni.
Yok ben değil.
Cezayir'di. Mehmet mi senin adın?
Yok. Murat.
Nihat mı? Murat.
Murat, Murat.
Murat. Ulan neydi adı? Adını da hatırlamıyorum herifin ama. Birisi geldi. Şey dedi böyle kendini komik mi sanıyorsun falan filan dedi. Böyle bir hani moda yalakalık yaparcasına konuştu işte. Sen haksız yere banlanmıyorsun muhabbeti falan çekti. Sen değilsin değil mi o?
Yok. Yok Bulut ben değilim. Ben senin banının açılması için, Ziyat'ın bana açılması, Ziyat'ın 30.
Özür diliyorum abi o zaman. Sen benden büyük gibi. Kaç yaşındasın sen?
Ziyat'ın bana açılması için uğraştım yani.
30. Benden büyüksün abi, özür dilerim.
Bayağı uğraştım.
Hani ben o adamsın sandım. Cezayir'inkiyle katıldıydı. O yüzden öyle bir muhabbet çevirdim sana. Özür dilerim, kusura bakma.
Önemli değil. Önemli değil.
Vallahi bile bilmiyorum.
O yavşak,
Yeminle bilmiyorum.
o program mı o? Ne o? İnsan mı o küfür eden sağa sola?
Bilmiyorum. Bir tane Cezayirlikli adam vardı. Kral Mehdi Skype'a çekti. Bu da dedi benim çok sevdiğim bir adam. Yardırdı biraz. Böyle işte sen kendini ne sanıyorsun? Kendini kaftağında görüyorsun falan. Bir ton muhabbet çekti sen sandın. Onun da iki Cezayir'di çünkü. Özür dilerim. Bak tekrar diyorum. 5. kez özür diledim. Daha ne diyeyim yani? Affettin mi beni? <laughs> Daha kaç kere diyeyim yani? Seninle bir sıkıntım yok. Vallahi billahi yok. Benim o adamla sıkıntım vardı da o adam değilmişim. Keşke o adam olaydım. Gece gece bir kavgaya gireydik. Güzel olurdu. <laughs> Şu an tam o kafadayım.
Tamam.
<laughs>
Ben kaçtım. Görüşürüz. Var mı bir isteğin? Ben kaçtım.
Allah'a emanet. Değilsin ama değil mi? Yemin et değilsin o adam.
Değilim kardeşim. Olsam o oyum derim yani. Nedir bu?
Eyvallah. Tamam.
Ben sizin için uğraştım ya burada.
Tamam eyvallah. Ya uğraşma uğraşma abi.
Fiyatlar.
Vallahi benim banımı kaldırmazlar, uğraşma. Boşa vaktini harcama yani. Vallahi kaldırmazlar benim banımı.
Eyvallah, hadi görüşürüz.
Ben o yüzden böyle anarşi...
İyi akşamlar.
Tamam abi, Allah'a emanet. Abi diyorum sana ya. Küfür eder miyim sana, yapma.
Eyvallah, sağ olasın.
Şimdi bak gizli gizliyi alacağım, bana ana avrat sövecek bak şimdi. Söv kardeş.
Sen amına kodumun çocuğu ben sen ne orospu'dan çıkıyorsun? Anasını avradını sikeyim ya. Amına kodumun çocuğu. Anasını avradını sikeyim. Adama abi diyorsun, küfür ediyorsun. Yalakalık yapma lan. Ağzına bakma amına kodumun evladı.
Dur birader, yanlış adama. Bir dakika yanlış.
Şaşırma, şaşırma kendine, şaşırma kendine.
O...
Şaşırma, ananı sikimden geliyor.
<laughs> Orospu çocuğu, yanlış adama küfür ediyoruz. Dur bir sakin ol.
Ama troll yapmasın. Bence oydu o. Ben bilmiyorum ama oydu sanki.
Yok yok değildi o. Yok.
Orospu çocuğu, amına kodumun maymun suratlı orospu evladı.
Değildi birader. Yok yok yok. Bu yaşlı bir adamdı birader. Bu yaşlı değil benim konuştuğum adam.
Ama Cezayir'de o da Cezayir diye hatırlıyorum ben.
Şaşırma, şaşırma, sağa sola bakma, bunu ananı sikerim, şaşırma.
O da ceza... <laughs> Amına koydumun evladı. Bir dur. Bak diyorum ki sana bu adam yaşlı, o çocuk gençti.
Sen
Nereden biliyorsun?
Bu o değil.
yaşlı anneni sikerim senin ben. Ben yaşlıyı sikerim. Sen öyle değil mi?
Bak aa, Cezayir tire o herifin niki. Bak bu adamın yanında şey yok. Tire mire yok.
Aynen aynen olabilir.
O herifin yanında tire, o herifin yanında tire vardı.
Tireyi bilmiyordum ama
Bu herif direkt Cezayir.
bir de 28 level bu adam.
Oğlum,
Tire vardı birader o adamın şey nikinde. Bak dur bak Cezayir yazalım you know aramaya. Dur bak bulacağım ben onu.
Oğlum adamı ya alalım abi.
Oo, bir saniye, bir saniye. 28 level Cezayir, yine sen çıktın.
Sen çıktın amına kodumun yalancı orospu evladı sen. Sen çıktın sen arabada sensin. Sen şaşırma.
Başka Cezayir yok harbiden ya.
Sensin o, sensin o, senin ananı götünden sikerim cezayı. O senin anasını amına sokayım. Lan lan lan. Yanındakilerinizin de bacısını sikeyim lan. Amına kodumun evlatları. Şaşırmayın oğlum şaşırmayın. Sen. Sen şaşırma. Aynen Tuncay sen de şaşırmaya başladın. Sen şaşırma.
Sen. Aynen bu çıktı. Buydu buydu. Gözlüklü eleman aynen. Ben bunu kamerada hiç görmemiştim. Aynen bu elemandı.
Aynen gördük orospu çocuğunu işte.
Aynı bu resimle Skype'a katılmıştı. Aynen. Ben şu anda ayıktım.
Aynen.
Bütün özürlerimi geri alıyorum.